Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sunar.
C N B C ekranlarındasınız. Fon Kulübü ile karşınızdayız. Yayın ortağım Onur Duygu bugün bize stüdyomuzda eşlik ediyor. Fon Turkey kurucusu Onur merhaba, hoş geldin yayına.
Selamlar Şafak, hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler. E, daimi konuğumuz Erol Polat da bizlerle birlikte.
Evet, daimi konuğumuz.
Merhaba.
Foneria yönetici ortağı. Erol merhaba, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Şafak'cığım. Yine çok şıksın. Pembeleri giymişsin.
Çok teşekkür ederim.
Piyasa ile ilgili olumlu görüşü var anladığım kadarıyla.
İnşallah. Değil mi? Biz seni dinliyoruz.
Umut, umut vaat ediyor mu?
Yani öyle, yani bilmiyorum, sen de söylemen lazım.
<laughs> Pembeyi biz giymedik. Sen söyleyeceksin.
Vallahi bunu düşünerek giymemiştim ama dilerim umut vaat ediyorumdur ben de piyasa açısından. Son dönemde renkler çok işe yarıyor gibi gözükmüyor.
Yaramadı. Yaramadı.
Bilmiyorum ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani e, bakalım, yani yılbaşına doğru yaklaştıkça Noel Baba rallisi olursa o zaman gerçekten e, şey yaparız.
Olur mu Onur? Yani geçtiğimiz hafta Cuma işte Williams, sanki şey bizim burada arkadaşımız Williams'mış gibi New York Fed Başkanı Williams'ın yaptığı bir açıklama.
Olur olur.
O hissiyeti yarattı gibi ki dışarıda onu görüyoruz ama borsa biraz daha işte Borsa İstanbul üzerindeki hatta birazdan canlı fiyatını da ekrana getiririz.
Doğru.
Yani on bin birin altında ama orada da bir iştah oluştu. İşte bu hani dışarısı için acaba Noel Baba rallisi gelir mi, biz de bundan faydalanır mıyız sorusunu sordurttu. Ama yani yararlanabilir miyiz? Mesela bu iştahı görüyor musun? Bu pembe işe yarar mı? on bin dokuz yüz iki seviyesinden işlem görüyor Borsa İstanbul.
Valla yani şöyle söyleyeyim, e, özellikle Borsa İstanbul için konuşacak olursak Borsa İstanbul bizim e, dünkü yayında da siz konuştunuz, sevgili Orkun'a buradan selam olsun, ona sakal bıraktı, öyle düşün. <laughs> E, gerçekten yordu e, diyelim. O piyasada birçok kişiyi de o şekilde yorduğunu söyleyebiliriz ama en azından e, biraz daha enflasyon beklentilerinin e, daha düşük olmasıyla beraber sanki bankalar eşliğinde yukarı doğru gidiş biraz daha e, mümkün gibi. Tabii on bir bini geçmesi veya geçmemesi o biraz kritik olacak gibi gözüküyor. E, içeride biraz daha sakiniz e, diye söyleyebiliriz. En azından Borsa İstanbul tarafında. Yoksa gündem hiçbir zaman sakinlemiyor. Onu net bir şekilde görüyoruz. Ama yurt dışı biraz daha hareketlendi diye söylemek mümkün. Hem F E D faiz beklentileri, indirim beklentilerinin arttığını görüyoruz. Özellikle hem Williams'ın söylemi, Waller zaten söyleminde bulundu. Evet. Yine dün e, galiba e, Daly e, söyledi.
Demin. Evet.
Biz de böyle arkadaşı gibi <laughs> konuşuyoruz ama e, o F E D başkanları ve F E D güvernörlerinden gelen e, aslında söylemler biraz daha faiz indirimini e, destekliyor gibi gözüküyor. E, bu noktada da biraz daha e, hareketler başladı.
Borsa toparlandı, altın toparlandı, Bitcoin'de o seksen bin, seksen iki bin dolardan yukarı yönlü dönüş başladı. Ciddi bir tepki oluştu aslında.
Evet, yani Bitcoin tabii çok e, ciddi negatif etkilendi. Onu yani belki iki bin yirmi altı için beklentileri de biraz negatif etkiledi aslında Bitcoin'deki hareket ama özellikle Nasdaq, S and P beş yüz, teknoloji hisseleri ve onun yanında altın, gümüş orada hareketin daha hızlı olduğunu görüyoruz. Aslında e, en fazla konuşulan konulardan bir tanesi buydu aslında, yapay zeka balon mu değil mi vesaire. Onunla ilgili olarak gelişmelerin de pozitif yansıdığını e, söylüyoruz.
Değil.
Değil mi? Neden, neden değil?
Yok canım değil. Ya şimdi biz yapay zeka ile ilgili genel kanı işte bir ChatGPT falan arama motoru gibi muamele ediliyor ama yapay zekanın artık e, sanayi ve üretime yansıdığı bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla e, bazı resimler değişecek. Yani özellikle bana kalırsa sağlık sektöründe müthiş bir potansiyel var. Çünkü e, yapay zeka bu ilaç sanayinde e, testleri çok hızlandırmış durumda. Yani doğrudan e, o sanayinin içerisinde olumlu etkisi var. E, ve e, çip tarafında da bir takım gelişmeler oluyor. Yani sanılanın aksine ciddi potansiyeller görüyorum ben iki bin yirmi altıda. Hatta e, Fed tarafında da e, beklenenden, yani piyasanın beklediğinden daha da güçlü bir e, indirim döngüsünü beklediğimi itiraf etmeliyim. Birazcık o taraflar bence sandığımızdan daha iyi olacak. Türkiye'deki riskler farklı türlü. Dolayısıyla bizi ne kadar etkiler, biz bundan ne kadar faydalanırız bilmiyorum ama iki bin yirmi altı bence fena bir sene olmayacak, öyle hissediyorum yani.
Bak aradığımız iyimser aslında yanı başımızdaymış aslında.
Evet, pembe giymedik ama yani yine de bir iyimserliğimiz var.
Evet yani o, o iyimserliği Erol'dan daha net gördük aslında ki ben de katılıyorum belli noktalarda.
Sana da ceketi ödünç verebilirim onu işe yarayacaksa.
Olabilir yani, neden olmasın.
<laughs>
Gerçekten ama şey yani e, tabii bu faiz indirimlerinin e, devam etmesi tabii ki bütün piyasalar için pozitif olacak.
Tabii.
Özellikle bizim piyasamız için de pozitif olacak diye düşünebiliriz bence. O yüzden e, e, hem Waller'ı hem Williams'ı hem de Daly'yi seviyoruz ve destekliyoruz açıkçası.
Umabiliriz. Seviyoruz.
Peki bu arada sorular da gelmeye başladı ama soruları, e, izleyici sorularını, e, merak edilenleri <laughs> ilerleyen dakikalarda programın sonuna doğru e, ileteceğim.
<laughs> Tamam. Kabul.
Enteresan sorular geliyor bu programda. Erol ne zaman gelse enteresan sorular e, geliyor.
Tabii yani en son en son konuştuğumuz biliyorsun e, sevgilisinden ayrılan bir arkadaşımızın fon yaralarını hangi fonla saracağı ile ilgili bu tarz sorular olursa bekliyoruz.
Yaralarını nasıl saracaktık değil mi? Doğru.
Var, var. E, çarpıcı <laughs> soru, sorular var.
Var.
Şimdi e, dilersen biraz e, yani fonlarda ne oldu ona bakalım. Kasım'ın son e, dört işlem günü, işte yılın son ayına geri sayıyoruz. Fonlarda nasıl bir e, tablo oluştu onu hatta hemen e, görselle birlikte de anlatalım. Fon türü bazında getiriyi hem haftalık hem de aylık bazda ekrana getiriyoruz. Yani aylık bazda burada borçlanma araçları, para piyasası, katılım ve fon sepeti e, pozitif ayrışmış. Diğer tarafta e, aylık bazda tablonun geneli negatif.
Evet yani aslında çok da böyle güzel bir tablo yok baktığımızda. Yani fon piyasasında özellikle para piyasası fonları ve borçlanma araçları fonları dışındaki fonlar, yani daha riskli fonların negatif etkilendiğini görüyoruz. Biraz Kasım ayı aslında daha riskli varlıklar için daha negatif bir ay olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle yerli hisse senedi biraz toparlansa dahi yabancı hissenin de etkisiyle beraber hisse senedi fonlarında negatifi görüyoruz. Ama haftalık bazda en azından pozitif olduğunu söylemek mümkün. En azından oradaki bir pozitifliği çıkartabiliriz. Ama genel görünüm aslında Kasım ayının çok da riskli varlıklar için, riskli fonlar için çok da pozitif bir e, tat bırakmadığını bize gösteriyor açıkçası. Aralık ayında bakalım e, beklentilerimiz daha pozitif olacaktır diye umalım. Özellikle faiz indirimleri ve beklentileriyle beraber.
Nasıl etkiler? Yani burada e, hem Kasım enflasyonu önümüzdeki hafta alacağız. Evet. Sonraki hafta alacağımızda e, Merkez Bankası'nın faiz kararı, e, piyasa cephesinde yani fiyatlamalara girdi, yansıyan tarafı da var işin tabii ama e, gerçekleşme noktası son derece önemli olacak. Pozitif tarafta nasıl bir etki yaratabilir? Burada tabloda işte mesela haftalık getirilerde çok bir farklılaşma olur mu? Olursa hangi cephede olur?
Yani özellikle burada te, tabii e, faiz indirim beklentilerinin artması bile ki enflasyonda düşüş beklentileri e, daha hız kazanınca ki dün e, Akbank ekonomisti Çağrı Sarıkaya da bu, bununla ilgili bir e, söylemde bulundu. Sizin sabah yayınınızda Kutay Gözgör de aynı şekilde söyledi. Yani yüz elli baz puan indirim beklentileri e, çoğalıyor. Hatta belki biraz daha fazla olur mu diye beklentiler var. Dolayısıyla bu bankacılık hisselerine yansıdı. Daha da e, pozitif olabilir. Bankacılık hisseleri, G Y O hisseleri, bu bunlarda daha iyi bir getiri görebiliriz diye düşünüyorum. E, borçlanma araçlarına e, pozitif yansır muhtemelen tahvil tarafında ki onun da etkilerini görüyoruz ki buradaki işte aslında borçlanma araçlarının haftalıkta ikinci olmasının nedeni biraz e, bununla alakalı. Dolayısıyla e, hem borçlanma araçları hem bankacılık hisseleri eşliğinde e, biraz daha yukarı doğru gidiş görülebilir gibi e, gözüküyor yurt dışı tarafta. Yurt dışı tarafta zaten şeyi bekleyeceğiz, Fed'i bekleyeceğiz.
Hı hı. F E D ve aynı zamanda e, enflasyon verisi gelecek.
Tabii.
E, orada da gecikmiş verileri alıyoruz. Bunlar da son derece önemli.
İstihdam, enflasyon, her türlü veri gelecek aslında. Gerçi bu hafta da bence önemli veriler var. İşte dayanıklı mal siparişleri var, perakende satışlar var.
Beş kitap raporu gelecek yarın.
Amerika beş kitap raporu var aynen. Amerika'nın e, ekonomisinin sağlığıyla ilgili olarak e, zaten bununla ilgili bir e, şey olacak, e, görünüm olacak. Ama istihdam e, piyasasıyla ilgili sorunlar ve soru işaretleri daha fazla artıyor gibi gözüküyor.
Peki arkadaşlar ikinci tabloyu verelim ve hemen burada Erol'u da dönelim. Yani Erol, yılın son döneminde yatırımcılar hangi fonlara giriyor, hangi fonlara eğilimi gözlemliyoruz?
Yani şöyle, e, genel olarak baktığımızda bir şey var. Özellikle belirli başlı fonlarda yoğunlaşma var. Para piyasası fonlarındaki eğilim hala devam ediyor. E, tabii ki e, onu normal karşılıyoruz. Yani bu kadar çalkantının olduğu zaman da yatırımcı biraz daha sakin bir yere park etmek istiyor. E, onun dışında belli başlı fonlarda da e, hareket görüyoruz. Ben e, hisse senetleri tarafında e, birkaç tane fon, e, özellikle Foneria'da dikkat çeken var. İşte D F I var, B O S var, Bulls Portföy'ün. E, serbest fonlar var.
Serbest fonlar var.
Bunlarda yoğun bir e, talep gördüğümüzü görüyoruz. En çok yatırım aldığını görüyoruz. E, bir de çok ilginç böyle e, benim dikkatimi çeken bir unsur daha oldu. O da mesela bir Ak Portföy'ün A F T fonu var. Bu işte El Clasico dediğimiz bizim evet. Onur'la kendi aramızda. Yani teknoloji tarafında aslında Türkiye'nin en köklü fonlarından biri.
Teknoloji fonu.
En çok yatırımcısı olan fonlardan bir tanesi. Buna e, ciddi bir talep vardı.
Ee, sonra bu geçirdiğimiz son iki hafta içinde de hızlıca bu talebi yaratanlar çıkmaya başladılar.
O Nvidia bilanço dönemine denk gelmedi mi?
Evet,
Evet, evet.
Tam o
tam olarak oraya denk.
Yani işte bu şeyin başlamasıyla beraber, aslında teknolojideki çöküşün başlamasıyla beraber orada hızlı girişler tamamen terse döndü.
dönemdeydi.
Onu net bir şekilde görüyoruz.
Evet, öyle bir durum gördük ama tabii bu aslında kötü bir yatırım alışkanlığı. Yani yatırım zaten böyle sağdan sola alarak satarak falan yapılacak bir iş değil. Hele de böyle bir yüksek riskli varlığa yatırım yapıyorsanız, teknoloji hisseleri vesaire gibi, bunlarda al sat yaparak, fonlarla al sat yaparak para kazanamazsınız. Yani orada bir temaya yatırım yapıyorsunuz, bir trende yatırım yapıyorsunuz. Dolayısıyla ben e, o çıkışları çok anlamlı bulmuyorum. E, sağlıklı da bulmuyorum açıkçası. E, bana kalırsa teknoloji tarafındaki potansiyel hala devam ediyor. Ama bu tarz yatırımları yaparken yatırımcıyı da anlıyorum. Parasını tek yere koyduğu zaman panik olmaya çok yatkın oluyor. Onun yerine hep aynı şeyi söylüyorum, hep aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Herhalde mezarıma yazacaklar en sonunda. Ya lütfen portföy yapın, kendinize uygun bir portföy yapın ki yatırım sürdürülebilir olsun. Ve yatırımdan kazanmanın iki tane kuralı var. Bir tanesi yatırıma başlamak, İkincisi de yatırımı sürdürmek, hep yatırımda kalmak. Bu ikisini uygulamak için lütfen.
O Warren Buffett değil miydi ya? Bir, birinci madde parayı kaybetme.
O ka- kaybetme, parayı, parayı kaybetme.
Nasıldı? Kaybetmeydi.
İki, ikinci maddede birinci maddeyi hep unutma diyor.
Birinci maddeyi unutma. Evet, benzemiş ama.
Aynen.
Yani o kadar değiliz tabii ama yine de tabii ki yani neticede aynı
<laughs>
Hemen ekonomi hafızası yapalım.
şey.
Hemen ekonomi hafızası.
Evet.
<laughs> Asla unutmayız.
Tabii. Evet, yani o yüzden biraz ona dikkat etmek lazım. Yani varlık çeşitlendirme e, çok önemli. Yani bir yatırımcı için en önemli olan şey de bu aslına bakarsanız. Bugün buraya gelmeden önce Onur'la onu konuşuyorduk. Yani ben bu, e, kendi portföyüme baktım. E, işte son üç yıllık getirimi e, söyledim Onur'a. E, Onur ya abi çok iyi falan dedi.
Allah bereket versin dedim ben.
E, şimdi burada söylemeyeyim. E, ama yani fe, fena bir getir değil. Fakat sonra bana şöyle bir şey söyledi. Ya abi dedi, sen böyle diyorsun ama e, yatırımcı ayda yüzde on kazanmak istiyor dedi. Ayda yüzde on, üç yılda bileşik olarak bakarsanız e, yüzde üç bin ediyor.
otuz kata geliyor değil mi?
otuz katı ediyor. Yani zaten öyle bir kazanç çok mümkün değil. E, sürdürülebilir, daha kendinize uygun, devam edebileceğiniz bir yatırım yapmak doğru olan.
Evet. Bu arada ekranda bir son dakika gelişmesi var. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarını paylaşıyoruz. Enflasyona ilişkin açıklamaları önemli. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı Bakan Şimşek. Hane halkı ve reel sektörün on iki ay sonrası enflasyon beklentileri Kasım'da geriledi. Geçen yılın aynı dönemine göre beklentiler on iki puan iyileşti diyor ve şöyle devam ediyor.
Dezenflasyon odaklı politikalarımızı kararlılıkla uygulamayı sürdürürken enflasyondaki düşüşün devamıyla birlikte beklentilerdeki iyileşmenin güçleneceğini ve fiyatlama davranışlarındaki katılığın azalacağını öngörüyoruz. Ekonomiyi fiyat istikrarının sağlandığı, verimliliğin arttığı ve refah düzeyinin yükseldiği güçlü bir yapıya kavuşturmak için gerekli adımları kararlılıkla atmaya devam edeceğiz diyor Bakan Şimşek sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada. Enflasyon beklentileri gelmişti. on iki ay sonrası hane halkı ve reel sektörün enflasyon beklentileri açıklanmıştı saat onda. Kasım ayı verilerinin ardından da Bakan Şimşek de bir değerlendirmede bulundu. Geçen yılın aynı dönemine göre beklentiler on iki puan iyileşti diyor Bakan Şimşek. Eklemek ister misin burada Onur? Ee, özellikle enflasyon beklentileri ve tabii ki işte önümüzdeki hafta Kasım enflasyonunun piyasaya vereceği yön ve bunun e, fon piyasasına etkisi acaba ne olur? Bir kez daha dilersen hatırlatalım.
Evet evet yani orada enflasyon beklentilerinin yumuşaması aslında bence enflasyon açısından en önemli bir gösterge. Tabii piyasa katılımcıları yanlış hatırlamıyorsam azıcık ufak bir yukarı doğru gidiş var ama hane halkının beklentilerinde iki puanlık bir düşüş var. Bu anlamda önemli diyebiliriz. Tabii çok belirgin bir düşüş olmaması ne kadar etkiler onu değerlendirmek lazım ama özellikle faiz indirim patikasının devamı açısından bu, bu tarz beklentilerde iyileşme oldukça önem kazanıyor. Tabii indirim tarafı gerçekleştikçe de faiz, enflasyonda indirim gerçekleştikçe de faiz indiriminin de gelmesi oldukça önemli. Bunu da takip ediyor olacağız özellikle.
Peki dilersen hemen tabloya dönelim. Fon bazında e, getiri liderleri ekranda. Buraya istersen kısaca bir not düşelim. Sonra son hafta para piyasası giriş çıkış tablosuna bakalım.
Burada aslında yani dikkat çekici birkaç tane hisse senedi fonu var. Borçlanma araçları fonlarını da görüyoruz. Bu mesela ilk üçte gördüğümüz ağırlıklı olarak halka arza da yatırım yapan fonlar olduğu için orada getirilerin biraz daha yükseldiğini görmek mümkün. O yüzden onu net bir şekilde görüyoruz. Diğer tarafta belki söyleyebileceğim tek şey karma tarafta I K L fonunu görüyoruz. Orada sağlık temasının dört nokta bir gibi bir aylık getirisi var. Bunu zaman zaman ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Özellikle teknolojinin yanına sağlık koymak da bence faydalı.
Doğru.
Çünkü defansif olarak iyi bir sepet mantığı yaratabiliyor. O yüzden sağlık önümüzdeki sene için de bence değerli bir tema olacaktır. Onu özellikle vurgulayalım.
Peki arkadaşlar bir diğer tabloyu ekrana getirelim. Burada da son haftaya dikkat çekeceğiz. Son haftadaki para piyasası tarafına, daha doğrusu fon piyasası para giriş çıkışını ekrana getireceğiz. Ki para piyasasına giriş söz konusuyken kısa vadeli para piyasası serbest cephesinden de net bir çıkış var.
Evet, yani bu geçtiğimiz hafta, iki hafta önce yaşanan bir panik nedeniyle para piyasası fonlarında bir satışlar görmüştük. Onların geri alınmaya başladığını görüyoruz ama burada önemli bir şey var, değişim var. Özellikle yatırımcı değişimi. Biraz daha banka portföy yönetim şirketlerinin fonlarına girişin arttığını söyleyebilirim. Büyük portföy yönetim şirketleri ve banka portföy yönetim şirketlerinin para piyasası fonlarına girişlerinin arttığını görebiliriz. Biraz daha güvenli tarafta kalmak isteyen bir yatırımcı profili var. Onun dışında döviz fonlarında e, ufak ufak girişler var. Yine aylık bazda baktığımızda e, ciddi bir giriş olduğunu görüyoruz. Yani yüz bir milyar T L ve serbest döviz fonlarında da girişin e, hala güçlü olduğunu gösteriyor. Geçen aya göre biraz daha yüksek bir giriş var burada. Bence dikkat çekici bölüm burası.
Sen ne dersin e, bu arada Erol ve hani yıl sonuna kadar da mesela yerli hisse e, senedi fonlarında ağırlığın artmasını bekler misin?
Evet, bekliyorum açıkçası. Özellikle de demin de bahsettiğimiz gibi e, Sayın Bakan da az önce açıklamasını yapmış. Yani e, sistem şöyle çalışıyor. Eğer e, bir faiz indirim patikası devam edecekse ve faiz indirimleri özellikle e, güçlenerek en azından e, belli bir ritimde devam edecekse o zaman bankacılık tarafında e, bir artış beklenir. E, haliyle bugün şimdi şu an şeyden ekrandan görüyorum. BIST bankada e, gördüğüm kadarıyla kuvvetli bir şekilde artıyor. E, bu e, bunların hepsini üst üste koyduğumuzda bana kalırsa e, biraz biraz artık büyük hisseler, e, işte bankacılık, e, sanayi tarafında pek bir şey yok ama holding tarafı bir sonraki etkilenecek yerler olarak düşünüyorum. Buralarda bir eğilim olacaktır ama bunların hepsi e, enflasyonun nasıl gittiğine bağlı olacak.
Evet. Bu arada iyi ki
Bir de tabii iç, iç gündemi.
Ve iç gündem ama, ama onu ölçemiyoruz ha.
varsın Cemil diyelim. Ee, yönetmenimiz de evet ekrana yansıttı.
Her an her şey olabiliyor.
yüzde bir nokta altmış beş primli bankacılık endeksi an itibariyle on beş bin dört yüz doksan dokuz, on beş bin beş yüz aslında önemli, teknik açıdan da kritik bir bölgede fiyatlama var.
Evet. Evet.
Bakalım üzerinde kapatabilecek mi? Son derece e, önemli bir fiyatlama var enflasyon verisi öncesinde. Peki e, şimdi süremiz de daralıyor. Hem bir diğer grafiği ekrana getirelim. O arada ekrana getirirken de mesela izleyici sorularından biri e, yılbaşı geliyor. Hangi fonu hediye edelim?
Kime hediye ettiğine bağlı.
<laughs> Hep
Yani şimdi
Evet, hep hep bir şey var, hep bir e, nokta var.
kategorize ediyor. <laughs>
hep bir, bir ama vardı. Ama evet, yani şimdi şöyle düşünmek lazım. Çocuğunuza hediye edecekseniz, bir fon hediye edeceksiniz, yüksek riskli alın. Ömrü uzun, Allah verir yani, o oradan yürür zaten. Siz ona <laughs> yüksek riskli alın. Ama işte teknoloji, çip, robotik bunlar iyi.
Teknoloji, değil mi? Teknoloji, yapay zeka, çip, bunlar.
Uzun vadeli düşündüğünüz zaman bunlar çocuklara alınır. Eşinize alacaksanız eğer ya altın.
Altın. Altın, gümüş.
Ama daha güzeli artık eş, eşine alacaksan abi altını belki bir bilezik mi alsan, ne yapsan biraz daha mutlu edecek bir hediye de olabilir
Peki.
Ben hep fon almayı tercih ediyorum öyle söyleyeyim.
yani. Ya tabii canım, işin şakası bir yana yatırım e, şeyle bilezikle yatırım yapılır mı? Olmaz öyle bir şey. Tabii ki fonla yapmak lazım ama eşinizi mutlu etmek istiyorsanız happy wife, happy life şeyi, e, formülü o zaman belki bir mücevherat da olabilir tabii.
Evet, olur.
Yani e, burada o zaman <laughs> üç tane grafiğimiz var. Cemil, onları ekrana getirelim, değinelim. Yani düşük riskli varlık dağılımı, orta riskli varlık dağılımı ve yüksek riskli varlık dağılımı var.
Evet.
Hemen onların da bir altını çizelim mi?
Hemen ekrana gelsin önce düşük riskli varlık dağılımına bakalım. Fon türü ve e, paylara şöyle göz gezdirdiğimizde Onur hemen sözü sana bırakıyoruz.
Burada ağırlıklı olarak zaten para piyasasını görüyoruz. Biraz borçlanma araçları da var. E, ama yine de ufak da olsa yerli ve yabancı hisse ve altın da olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yani sadece para piyasası değil, biraz yine çeşitlendirilmiş bir sepetten bahsetmek mümkün. Burada tabii yerli hisseyi biraz daha bankacılık ağırlıklı tutmakta, BIST otuz ağırlıklı tutmakta fayda var. Yerli hissede de belki teknoloji, sağlık olabilir.
Peki orta riskliye bakalım. Orta riskli dağılım nasıl? Buradaki e, dağılıma da hemen şöyle bir göz gezdirelim.
Burada altın gümüşü biraz daha fazla görüyoruz. Özellikle Foneria burada onu tercih etmiş. Yerli hisse tarafı yüzde on beş, yabancı hisseye daha fazla ağırlık veriyor. Yani Erol'un pozitifliği yurt dışı piyasalarla ilgili Foneria'ya geçmiş gibi gözüküyor. Yabancı hisse tarafı yüzde yirmi. Tahvil bono da kısa ortayı ağırlıklı olarak tercih ediyor ki dengeli de bence doğru bir yaklaşım olmuş.
Bir de yüksek riskliye bakalım arkadaşlar.
Yüksekte e, bu sefer yurt içi piyasa ile ilgili beklentiler yüksek ve yüzde kırk beşlik bir yerli hisse ağırlığı var. Yabancı hisse ve altın gümüş bir öncekiyle aynı. E, tahvilde ise değişiklik olarak biraz daha uzun vadelileri, yani faiz düşüşünden daha fazla fayda sağlayacak ürünleri tercih etmiş gibi gözüküyor Foneria ve Erol.
Ya süremiz doldu ama çok gerçekten gülümseten bir soru daha var. Malum indirim zamanı, işte Black Friday indirimleri geçtiğimiz hafta itibariyle de aslında başladı. Kredi kartına çok yüklenen bir yatırımcıyı toparlayacak fon var mı? Tasarruf disiplini fonu diye bir kategori açmak gerekir mi? Nasıl bir soru, güzel değil mi?
Yani gayet gayet güzel.
Harikası.
Yani tabii tasarruf önemli. Harcama yaparken de tasarruf etmek önemli. Orada para piyasası fonu her zaman iyi. En azından şunu yapabilirler. Kredi kartını ödeyinceye kadar para piyasası fonunu da biriktirebilirler en azından. Ödeyeceği tutarı biraz daha arttırmış olur.
Onur çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Erol çok çok teşekkürler paylaşımların için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Kolaylıklar diliyorum size. Değerli izleyenler, biz devam ediyoruz. Fon Kulübü'ne bir nokta koyalım. Blocker'la devam edeceğiz.
Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sundu.